Girorançîk.
Aryen Huner Derneği'nde e, rutin atölyelerimiz devam ediyor e, ve bununla birlikte aslında yazın daha farklı çalışmalar, yazı değerlendirme e, çabası içerisindeyiz ve buna bağlı olarak e, önümüze bir önümüze bir program e, koymuş durumdayız. E, aynı zamanda e, yaz tatiliyle birlikte e, öğrencilerin e, eğitimi durduğu için, e, okuldaki eğitimi durduğu için onlar için de e, gelip e, o üç aylık e, e, zamanlarını değerlendirebilecekleri, farklı farklı atölyelere katılabilecekleri imkanlar da var Aryen e, Hüner Derneği'nde. E, resim e, komünümüzde, müzik komünümüzde ve aynı zamanda e, tiyatroda da e, başvuruları alıyoruz, atölyeler düzenliyoruz e, farklı farklı dallarda. E, yaz, e, yazın daha çok dışarıda bu atölyelerin çıktılarını halkla buluşturmayı planlıyoruz. İşte konserlerle, sergilerle, tiyatro oyunlarıyla ve dışarıda yapabileceğimiz bir günlük ya da saatlik atölyelerle yazı değerlendirmeyi planlıyoruz. Şu an önümüze koyduğumuz Aryen Huner Derneği'nin resim komünün önüne koyduğu bir çalışma var, çocuk çalışması. Daha önce zaten kadınlarla birlikte bir sergi yapmıştık ve bu serginin gerçekten çok güzel, bu sergiden dolayı çok güzel tepkiler, çok güzel bir sonuç almıştık. Ve e, o dönemden bu dönem, döneme biraz daha çocuk çalışmalarına yoğunluk verdik. Bu çocuk çalışmalarında e, daha çok özgür bireyin, hani o, o bağlantının çocuklukta başladığı fikriyatıyla e, çocuğun kendi diliyle, kendi kültürüyle ve kendi coğrafyasıyla daha barışık, daha bu bilinci ortaya çıkaran bir çabayla atölyelerimizi yürüttük. Yapacağımız bu resim sergisi.